Aman aman. Neyse bir şey çıkmamış. Bence kız yine de iyi dayanıyor ya. Başına gelmeyen kalmadı.
Daha da bitmedi Teo. Daha Rıza amca hüküm giymedi. Üf, İnşallah kötü bir netice çıkmaz mahkemeden de.
İnşallah, inşallah.
Anayasayı ihlalle suçlanıyor.
Ya.
Baksana. Başsavcı milletin gözünde itibarları sarsılsın diye ortaya ne varsa döküyor Teo.
Şey gibi, bu kadın meselesi gibi değil mi?
Evet, evet, evet. Evet ya tamam evet işte.
Keriman mıydı? <laughs>
Açma lütfen şu mevzuyu açma Teo. Olan biteni ne kadar yanlış anladığım aklıma geldikçe çıldırasım geliyor.
Ya nereden aklına gelirdi bu ortak? Vallahi hepimiz senin gibi düşündük. En az senin kadar da kızdık.
Ama ben gidip ondan özür diledim biliyor musun?
Ee, iyi yapmışsın işte.
Ahmet'ten gidip özür diledim Teo.
Aa, iyi yapmışsın.
Evet.
Sana da bu yakışırdı be Necdet.
Ama artık hiçbir şey eskisi gibi değil Teo. Biz Ahmet'le birbirimizden çok uzaklara savrulup gitmişiz. O benim attığım yumruk var ya. O benim attığım yumruk sonumuzu getiren bir bahaneydi sadece.
Eskisi gibi olmanız zaten zordu Necdet. Sizi ayıran o yumruk değildi. Yasemin'di. O yumruk günün birinde nasıl olsa atılacaktı. Senden veya ondan. Fark etmez. Bence kaçınılmazdı.
Ama maalesef benden geldi ve ben bunu hiç istemezdim Teo.
Hı.
Uf ya Teo, insan hislerine nasıl hükmeder? Ben niçin Yasemin'i arkadaşımmışım gibi sevemiyorum? Ben, ben bunu niçin beceremiyorum Teo?
Bunun için kendini zorlamayacaksın değil mi ortak? Bu kadar yük senin için bile fazla be kardeşim. Aa Necdet bana bak, ben sinirleniyorum ha. Hep bize hep bize. Bu ne ya? Olur mu böyle? E biz de insanız. Bırakın rahat biraz bizi ya. Onu düşün bunu düşün. Akşama kadar düşün ya.
Abla telefon.
Kimmiş?
Ahmet abi Ankara'dan arıyor. Annemle Emine abla mutfakta, çabuk ol.
Tamam.
Allah'tan telefona ben baktım.
Alo?
Alo Yasemin, nasılsın?
İyiyim sevgilim, sen nasılsın?
Seni çok özledim. Bunun dışında iyiyim. Akşamüstü pastaneden aradım ama...
Bugün biraz erken çıktım.
Kötü bir şey yok değil mi?
Hayır, kötü bir şey değil de...
Ne peki, ne oldu?
Telaşlanma, gelince konuşuruz.
O vakte kadar bekleyemem, şimdi söyle lütfen.
Böyle telefonlarda olmaz. Yüzünü görmem, elini tutmam lazım. Çünkü aşkımızla ilgili.
Aşkımızla mı? Aşkımızla ilgili bana telefonda söylemek istemediğin ne olabilir ki?
Gelince konuşuruz.
Peki madem öyle istiyorsun.
Yoksa Rıza amcadan evlilik müsaadesi mi aldın?
İpucu da veremem.
Seninle ne yapacağız böyle? İnatçı sevgilim benim.
İnatçıyım evet. Sana olan aşkım mevzuunda da nasıl inat ettim biliyorsun.
Bilmez miyim? Bu sebeple inadına bayılıyorum.
Ahmet kapatmam lazım, kapı çalıyor.
Tamam canım. Ben seni yarın tekrar ararım.
İyi geceler.
İyi geceler.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.